On.
So that's the fisheye. Okay, how do we get there?
The fisheye's gotta wait.
Gotta wait, but why?
We need to check the substations. One's over there, level with the P K tower.
Ha ha ha, işte bu, işte bu, işte bu.
What about the fisheye?
Listen, I want to help you, and I will help. We'll do this together.
Tahmin ettiğim şey mi?
But you have to understand, it's the first.
Ver, ver, ver.
It's been the same situation for over ten years.
Ver, ver bacım ver.
ten years of this fucking darkness. We gotta check this out.
Jump.
How do we get to the substation?
Ha.
It's an old paraglider. It'll help you get to places you normally can't reach. Just follow me.
Wait, wait, Ron, wait! <sighs> Fuck.
Paraşüt. Wow. Şimdi bir paraşüt aldım. Paraşüt sayesinde hava, havada büyük mesafe alabilir ve güvenli yere inebilirsin. Havadayken Z tuşu ile paraşütü aç. S ile kendini yukarıya çekebilir ve düşüşünü dengeleyebilirsin. Güzelmiş, okey. Paraşüt takat tüketir. Mükemmel. Ee, şöyle bir sal. Ee, bu kız şimdi karşı binaya mı gitti? Aynen, benim de oraya gidebilmem lazım. Çok zor ya.
Not bad for a rookie.
<laughs> It's easier than it looks.
<sighs> I still can't believe this is happening.
I think Waltz turned the power on somehow.
But why would he do that? He's never helped anyone. Why would he give people power back? Are you sure it was him?
He used the G R E key in the car factory.
Aslında şu şehre geldiğim yerde mola
That's when everything lit up.
That makes sense.
verip birinci partı ayırmam gerekirdi.
Years ago, the military took over the plant to secure the energy cells on the hills.
Gerçi daha çok bir şey kaybetmiş değiliz.
But I had no idea they could still be made to work and power half the city. Keep an eye on that key, Aiden.
Ana hikayesi kaç saatti totalde?
Hell knows what else can be done with it.
yirmi saat miydi? on saat miydi?
We better hurry to the substation.
Kaç saatti? Havalandırma deliklerini kullanma. He. Şu paraşüt tuşunu bir şeye çeksem çok güzel olur. Controller'dan hemen tuş atamaları. Paraşüt neredeydi abi? Ee, paraşütün tuşunu arıyorum. Ha, burada. Ee, şöyle yapsak. Tırmanma kancası. Hayır. O zaman şöyle yapsak. Nişan al. Hayır. Abi paraşütü hangi tuşa alsam daha sağlıklı? Bunda gösterge paneli var. No. Ee, Tamam. İkinci şeyi alalım o zaman.
Nice. But you better keep practicing if you hope to beat me.
I didn't know it was a race.
Vay.
It's always a race, Aiden.
Çok iyiymiş. Ya benim klavyemde şey ya, parmaklarımın uzunluğuna göre Z şey oluyor. Çok ters kalıyor bana.
You're not done.
Vermeyeceğim. Şehre geldik. Hanımefendi bize uçmayı öğretiyor.
Way better, Aiden. But you have to control the wind. Otherwise, it controls.
Paraşütü kaptık. <laughs> Yayın başlığımız da böyle. Yeri kar ya. Takat tüketmese biraz daha güzel. Ama yeniliyor. Nice. İn.
Come on!
Lan oğlum nereye gidiyorsun? <laughs>
Okay, from here, it's not far at all to the substation. Go there and activate it.
Wait, on my own?
<laughs> You're a big boy. You'll figure it out. There's another one near the metro. I'll check that one. If we get one or both of these working, it means we can activate all of them.
Hey, but how do I activate it?
It's not rocket science, Aiden. Those are old systems. I guess we need to make sure fuses and cables are working.